Merhaba arkadaşlar, Otomobil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Toyota Yaris'in diskini değiştireceğiz. Diski görüyorsunuz, Badra'nın kralını yapmış disk. Yemiş bitmiş, yemiş bitmiş. Balatalar iyi aslında, orta seviyenin biraz altında fren balatası ama disk badra yapmış. Şimdi hep beraber e, diskle beraber aynı zamanda devirdaim pompası değişecek. Onlara sizlere bir gösterelim yenilerini. Ürünler burada arkadaşlar. Disklerimiz boş. Balatamız boş. Devir daimimiz graf. Bir bakalım bunları. Usta bunları sen sana zahmet bir açarsan bakalım bir.
Tabii.
Bunlar fren balatalarımız.
Tabii fren balatası bunlar.
Orijinal Bosch marka. Ha, jilet gibi frenler.
Şöyle gösterelim.
Bosch. on numara.
Boş. Tabii her zamanki gibi.
Ha. Disklerimiz boş.
Evet. Hemen disklerimizi de açalım.
Zaten disklerin arasındaki farkı görünce anlayacaksınız arkadaşlar. Bu diskler nasıl bitmiş olduğunu göreceksiniz. Disk badranın kralını yapmış.
Aynen.
elli bin kilometre kalmış üzerine, normal. Aa, bunlar da sıfır garanti belgesiyle beraber disklerimiz.
Garanti vereceğiz. Tabii.
Bak bak, ayna, ayna gibi disk.
Bakın bu şekilde.
Vallahi on numara.
Şöyle gösterelim. Hemen buradan orijinal Bosch yazısını da gösterelim.
Kana. Evet, or, şurayı göstereyim. Orijinal Bosch görüyorsunuz.
Evet.
Ve o diske yan yana bir sana zahmet usta, el ele yan yana göstersin onları bir.
Orijinal Bosch. Hemen tutuyorum.
Şöyle bir. Görüyorsun.
Şöyle bir.
Disk böyle olacak arkadaşlar. Böyle yenmiş olmayacak.
Tabii. Bir de şöyle tutalım.
Evet, aynen.
Şöyle görsünler.
on numara olmuş.
Diskler zaten bayağı bir badra yapmış. Badranın kralını yapmış yani.
Badranın kralını yapmış.
Balık, balık sırtı.
Bir biraz daha sonrası çatlamaya kırar.
E yani kırar. Tabii çatlamaya.
Yani ucu ucuna değişiyor şu an.
Evet.
Aynen öyle. Eyvallah usta. Bir de elimizde ne vardı? Bizim devirdaim pompamız. Bakalım onu da sökeceğiz zaten. Bir de bir tane pompamız var.
Tabii onu da şöyle gösterelim.
Evet, devirdaim pompamız da bu. Kanatçıklar bunlar. Çeviriyor suyu. O da sıfır mal. O da Graf marka.
Evet.
Graf marka arkadaşlar, Opel'e orijinal parça üreten firmanın parçası. Haberiniz olsun. Biz Volkswagen Passat'ta aynısını taktık. Evet. Evet arkadaşlar, bunlar çıkan balatalar. Bunlar bitmeye yaklaşmış ya. Ben yarım gibi görüyordum ama sökünce daha iyi belli oldu. Şu ara çizgiye zaten geldi mi balata bitmiş oluyor. Görüyorsunuz. Bayağı bir yaklaşmış bitmeye. Biraz düzensiz taşıma var bu balatalarda. Muhtemelen o da diskten kaynaklı arkadaşlar. Evet, o şekilde Fren balataları bitmeye yakın gelmiş. Disk de çıktı arkadaşlar. Aa, görüyorsunuz diski. Badra'nın kralı. Takır takır oturmuş zaten yerine. elli bir kilometre disk bu halde. Bu diski değiştirmezseniz arkadaşlar bir sonraki aşaması bu diski çatlaması demek. Onu söyleyeyim sizlere. Şimdi ayna gibi diskler takılacak arabaya. Sıfır boş marka. Görüyorsunuz. Gene de elli bin kilometre olmasına rağmen <clears throat> e, yani şey olmuş. Şey, göbeği falan temiz kalmış biraz. Ama buralar çok felaket çizilmiş ha. Şu kısımları görüyor musunuz? Aa, buradan muhtemelen belki de çatma yapacaktı. Burası çünkü bayağı nezelmiş. Görmüş olduğunuz kısım.
Al babacığım.
Evet, şimdi sıfır disk buraya oturtuldu. Görüyorsun. Ayna gibi yavruya bak yavruya. On numara oldu ha. Sıfır balatayla eski balata arasındaki kalınlık farkını görüyor musun? Aynen bu şekilde. On numara işte. Balatayı bayağı yarıdan fazlasını yemiş.
Evet.
Aynen bu şekilde. Görsün. Evet arkadaşlar, şimdi balatar montaj aşamasında diski yerine oturtuldu. Fren balatarı montaj ediliyor. Arka balata takıldı. Öndeki balata takılacak. Devirdaim pompası değiştiği zaman arkadaşlar mutlaka arabanın sıvısı da değişmesi gerekiyor. Zaten bu arabanın muhtemelen hiç sıvısı değişmemiş. Sıvı değişimi yapılacak. üç litre antifriz eklenecek. Suyla beraber on numara kışa hazırlıkta olmuş olacak bu arada. Evet. Arabanın altı da böyle arkadaşlar. Şurada herhangi bir sıkıntı oluşturacak bir şey yok. Onu da göstereyim. Burası şanzıman yağ karteri. Ekspertizde görmüştük. Evet arkadaşlar, şu an devir daimi sökmek için suyu boşaltıyoruz. Arabada antifriz kullanılmış. Bu güzel bir şey. Araba muhtemelen ilk antifrizi bu da. Daha önce değişmemiş. İçindeki su boşalsın ki rahat rahat devir daimi alalım. Şu an işlem yapılıyor. Buradan alttan suyu boşaltıyor. Kafadan. Az geliyor biraz su. Niyeyse. Ha, bu aradan görüyorum. He, şeyi küçükmüş. Tahliye deliği çok küçükmüş. Bu aradan görebilirseniz onun için az geliyormuş. Ben buradan görüyorum ya, siz oradan nasıl gösteriyorum size? Bilmiyorum. Evet. Şu yüzden bakacak olursak tahliye deliği küçük olduğu için az az geliyorsun.
Şöyle bakalım. O boşalsın yavaş. Abi çok küçük tahta deliği var. Baksanıza şuraya, oksitlenmeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Ya. Bildiğin oksitleme yapmış. Takoz çıktı. Gel takozu. Devirdaim, devirdaim şurada. Şu aradaki oksitlenmeyi görüyor musun? İşte bu zamanla patlıyor, çatlıyor arkadaşlar. Onun için antifrizi zamanla değiştirmenin önemi çok önemli. Antifrizlerinizi yılda, e, pardon üç yılda bir değiştirmeyi ihmal etmeyin. Aracınız için bu önemli. Şimdi çıkan suyun rengi çok temiz, çok güzel fakat özelliği yok. Bu antifriz artık belli bir süreden sonra aracınıza zarar vermeye başlıyor. Niye? Çünkü e, araç üreticileri antifrizi e, soğutma sıvısının zamanla değişmesi gerektiğini söylüyor. Bakın aşağıda orada zaten kovanın içinde damlayanları görüyorsunuz. Hatta kararmış. Birazcık buradan gelenler normal antifriz renginde ama içindeki şey de kararmış. Bu bozuluyor zamanla. Onun için zamanla değiştirmeyi ihmal etmeyin. Buradaki diske taktık. Onu da göstereyim şöyle. Bakalım yeni parçamız bir takılsın.
Arkadan çekebilirim yani ha.
Aha, devir daimin suyu geliyor arkadaşlar.
Evet.
Aa böyle.
Maalesef ki geliyor.
Bak şakır şakır kenardan sıza sıza damlıyor. Devirdaim sökülüyor. Çıksın bakalım. Çıkması da zormuş ha.
Birazcık zor.
He. Ama işte paslanmış, şey olmuş. Akmış aka aka. Bak şunu damlayan yeri görüyor musun? Orası çürütmüş işte, orası çürümüş işte. Daha yeni göstermiş olduğum yer. Normal normal. Bu araba kaç senedir hiç, bu hiç değişmemiş bir parça.
Daha orijinali üstündeki.
Orijinal üzerindeki he.
Evet. Araçta daha kilometre yok.
Fabrikanın taktı mal. elli binde. Ama işte bazı parçaların süresi doluyor arkadaşlar. Yani kilometre olmasa bile sonuçta bir ömrü var her parçanın.
Maalesef ki.
Evet arkadaşlar, parça ortaya çıktı. Bu çıkan parça. Kanatçıklarında herhangi bir çürük yok. O güzel bir şey ama etrafı çürümüş. Kayış da burada kaçırmış, iz yapmaya başlamış. Görüyor musunuz? Şöyle göstereyim sizlere etrafında. Ve şu etraftan e, demir blok çürümeye başlamış. Oradan kaçırmalar yapıyor.
Abi
Eyvallah abi. Şöyle bu da yeni parça. Görüyorsunuz. Tertemiz sıfır. Yerine takılacak. Yani antifriz kullandığın zaman işte parça sadece ömrünü doldurmuş. Bak şu kenarlardan patlatmaya başlamış. Şu kenarlardan patlatmaya başlamış. Çürümüş.
Aa işte. Şöyle odaklayayım sizlere. Görüyor musunuz? Kenarda patlamaya başlamış. Ama içine bakarsanız antifriz olduğu için tertemiz kalmış. Biz de tekrardan antifriz koyacağız araca. Antifriz koyduğu için eğer antifriz olmasaydı burası paslı, çürük, iyice kanatlar hatta kırılmış bile olabilirdi. Demir kanatçıklar e, kırılmış bile olabilirdi. Bu da sıfır parça. Bunun üzerinde zaten lastik patinaj çekmiş artık. İçindeki şey de bozulmuş bunun. Ee, nasıl söyleyeyim size? İçerisinde bilye var. Bu bilye de herhalde şey yapmış ki burada lastik patinaj çekmiş. İyice burayı yemiş. Bu da sıfır parça. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Güzel şekilde bu şekilde parçaları değişimini yapacağız. Tekrar takacağız. Antifriz doldurulacak. İşlem tamam arkadaşlar. Arkadaşlar antifriz zamanı değiştirmezseniz işte parça e, antifrizden dolayı çürüme yapmamış fakat zamanla değişmediği için antifriz özelliğini kaybet-, kaybetmiş, yavaş yavaş bozmaya başlamış, kenardan kaçmaya başlamış. İşte antifrizin önemi burada ortaya çıkıyor.
Hoş geldin.
Burada eğer antifriz olmasaydı bil ki bu parça iyice çürümüş olacaktı. E, bundan sonra üç yılda bir antifrizi komple değiştireceksiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Biraz bekleteceğim abi. Bunun devir daimini takıp suyunu koydum göndereyim, ondan sonra sizi alacağım.
Biraz sonra işimiz bitecek arkadaşlar. Antifrizi ekleyeceğiz. Antifrizler de burada da var. Mavi antifrizler var. Kırmızı antifrizler var. Biz buna kırmızı antifriz koyacağız. Antifrizler de şöyle. Eksi kırk dereceye dayanıklı antifrizler. Silon. Organik antifriz. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi bunlar eklenecek araca. Ondan sonra araç buradan çıkacak arkadaşlar. İnşallah videomuz faydalı olmuştur. Otomobil kırk dört kanalını beğenmeyi, takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.